Karar verdim, sevmiyorum ben bu sporu. Yapamıyorum.
Bu gidişle tek bir adamın bile kalmayacak Tatavlalı. Çok kolay adam harcıyorsun.
Ne mutlu ki geride kalan adamlarım bunu biliyor. Hata yapmadan önce iki defa düşünürler. Öyle değil mi?
Haklısınız efendim.
O ayva bitecek. Arkandan ağlar yoksa. Hadi hadi. Evet Sabit. Spor bittiğine göre iş konuşabiliriz artık. Ne yapıyoruz ve Cezayir'i ne zaman öldürüyoruz?
Hemen. Yeter ki sen bana desteğini esirgeme.
Dükkan senin.
Senden tek bir isteğim var Tatavlalı. O Canluk denen veledi önce bitirelim. Oğlumun intikamını almam lazım.
Böyle bir şey yaparsak Cezayir'i durduramayız. Deliye döner.
Zaire'de bir dövüş cancağızım. Sene 74. Muhammed Ali yenilmez şampiyon George Foreman'a karşı. The Rumble of the Jungle! Ali 31. Foreman 24 yaşında. Ali uzun zamandır boks yapmıyor. Foreman'a karşı hiçbir şansı yok. Ama maçı kazanıyor. Peki nasıl? Bizzat Foreman'ın öfkesiyle. Gereksiz öfke insanı yorar bazen cancağızım. Bırakalım ölesiye öfkelensin.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.